Selam sevgili dostlar. Bugün Cumhurbaşkanı işte tam kapanma kararı aldı. Yaklaşık 2,5 hafta ve 29 Nisan'la 17 Mayıs arası ve 29 Nisan tarihi bildiğiniz gibi Perşembe'ye denk geliyor. Ve birçok kişi tabi bunu anlamakta zorlandı. Yani neden Cuma'dan değil, neden Cumartesi değil, neden böyle Perşembeden başlatılıyor diye kafalarında böyle bir soru işareti uyandı. Halbuki bizler için hiç de şaşırtıcı değil. Yine karşımızda bir 911 detayı var. Benim kanalımı takip edenler bilecektir. Benim 2 yıldır sizlere anlatmaya çalıştığım bazı sayılar var. Dünya tek bir yerden yönetiliyor ve bunu anlamanın yolları simgeleri ve sayıları bilmekten geçiyor. Özellikle simgeler içinde 33, 11, 666 ve 911 çok önemli. Benim kanalımda bununla ilgili çok fazla video var. Şimdi bugün yine karşımıza bir 911 çıktı. Bakın onun detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, 29 Nisan tarihi yılın kaçıncı günü diye baktığımızda gördüğünüz gibi yılın 119. günüymüş. Yani burada gördüğünüz gibi karşımızda bir 911 kodu var. Tabi sadece burada bitmiyor. 29.04.2021 tarihinin bir de şöyle bir özelliği var. Burada zaten gün olarak 29, 2, 9'da topladığımızda 11 yapıyor. İşte günle ayı topladığımızda 29 artı 04 33 yapıyor. Burada da 2, 9'da 11. Şu noktadan sonra işte 4, 2 bunları topladığımızda burası da 9 yapıyor. Yani burada da gördüğünüz gibi aslında karşımızda tekrardan bir 911 kodu var. Yani ben bunu videolarımda sık sık sizlere anlatıyorum. Dünya tek bir yerden yönetiliyor. Bunu anlayabilmenin en kolay yolu da simgeleri ve kutsal sayılarını bilmekten geçiyor. Simgeleri zaten bahsediyorum. Kutsal sayıları da zaten en bariz olanları burada gözümüzün önünde. 11, 33, 666 ve 911. Size bir de Amerika üzerinden örnek vermek istiyorum. Bu gördüğünüz işte Amerika'nın şu anki nüfus verileri. İşte gördüğünüz gibi şu an Amerika'da 330 milyon insan varmış. Burada 33 kodlamışlar. Ve güya Amerika'da her 9 saniyede bir tane doğum yaşanıyormuş. Her 11 saniyede bir tane ölüm yaşanıyormuş. Ve her 666 saniyede de bir göç alıyormuş. Gördüğünüz gibi adamlar 33'ü, 9'u, 11'i, 666'yı burada bir güzel kodlamışlar.
Bu konuda size bazı örnekler daha paylaşmak istiyorum. Mesela güya Türkiye'nin işte 2020'deki toplam nüfusu açıklandı ve gördüğünüz gibi güya 83 milyon 614 bin 362'ymiş ve burada gördüğünüz gibi 8 3 daha 11, 6 1 daha 7 4 daha 11, 3 6 daha 9 2 daha 11 ve gördüğünüz gibi burada 11 11 11 kodlanmış. Ya da hatırlarsanız 2019'da 11 Kasım'da, yani Kasım 11. ay 11. ayın 11'i saat 11 11 geçe Türkiye'de 11 milyon fidan dikme etkinliği düzenlendi. Yani burada gördüğünüz gibi her şey 11'e göre kodlanmış. Mesela 2021 yılı için iğneden ipliğe her şeye 9.11 zam ayarlandı. Yani her şey %9.11 zam yapılacağı söylendi. Yani burada da gördüğünüz gibi yine 911 kodlaması vardı. Ya da bu konuda size video yapmıştım. Bu Türkiye'ye gelen Çin aşılarının üzerinde gördüğünüz gibi tarih olarak son kullanma tarihi işte 11. ayın 9'u. Burada da gördüğünüz gibi yine karşımızda bir 911 kodu vardı. Örneğin çoğunuz bu haberi hatırlıyordur. Türkiye'de işte 911 ilçenin tabelası değişti diye tüm gazeteler haber yaptı. Halbuki bununla ilgili size video paylaşmıştım. Türkiye'de 911 ilçe yok. Türkiye'de toplamda 973 tane ilçe var. Ancak merkezlere işte merkez ilçeler var. Onlara işte vali bakıyor. Sadece kaymakamların baktığı ilçe sayısı 922 idi. Yani Türkiye'de her türlü 911 ilçe yok. Ama gördüğünüz gibi burada bile bir 911 kodlaması var. Ya da mesela en son gözümüze çarpan bu işte BioNTech aşıları gördüğünüz gibi 6 doz 6 kişiye 6 saatte yapılıyormuş. Burada da gördüğünüz gibi 666 kodlaması var. Ki zaten işte bu virüsle alakalı hastanelere hasta başına 666 TL veriliyormuş. Bununla ilgili de videolar paylaşmıştım. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Ya da gördüğünüz gibi en son paraf reklam. Burada da gördüğünüz gibi 911 ve 11 kodu var. Bu konuda verilebilecek çok fazla örnek var. Mesela bu sene deprem vergilerine %33 zam yapıldı. Ya da size bir de Rusya'dan örnek göstereyim. Bakın Rusya güya işte ayda 11 milyon üretiyormuş bu aşılardan. Burada da gördüğünüz gibi burada bile 11'i kodlamışlar.
Bunu daha önce defalarca paylaştım. Belki görmeyen insanlar vardır. Mesela bu işte olay aslında 11'cilerin projesi. Çünkü bakın işte bu virüs 11 milyonluk bir şehirde başladı. İlk ölüm 11 Ocak'ta gerçekleşti. İsmi 11 Şubat'ta verildi. Küresel salgın olarak 11 Mart'ta ilan edildi. İşte mesela ilk uçuşlar 11 Haziran'da başladı. 11 Ağustos'ta aşının bulunduğu söylendi. 11 Kasım'da başarılı olduğu söylendi ve dünyada ilk aşı 11 Aralık'ta yapılmaya başlandı. Ki her şey ortada tabi görebilene. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye'de tam kapanma kararının 29 Nisan'da alması tabii ki de tesadüf değilmiş gibi duruyor. 29 Nisan tarihi işte yılın 119. günü. Orada bir 911 kodu var. Ve diğer detaylarda gördüğünüz gibi karşımızda her şey tamamen 11'e 911'e çıkıyor. Ve diğer bir önemli konu daha var. Şimdi izleyenler hatırlayacaktır. 1 Aralık 2020 tarihinde ben bu videoyu paylaşmıştım. Bu videoda bir Kanadalı milletvekilinin sızdırdığı söylenen bir tane belge vardı. O belgede işte devletler üstü yapı hükümetlere talimat vermiş. Yani adım adım uygulanacak şeyleri yazmış. Örneğin Kasım itibariyle vaka ve ölüm sayılarını arttırın ve Kasım sonu itibariyle kısmi kapanmaya başlayın. Daha sonra Ocak ayında tam kapanma Mart'a kadar. Bu sayede insanlar iyice fakirleşecek. Şubat'ta en çok ölüm gerçekleşecek ve işte virüs mutasyona uğradı denecekti. Daha sonra işte yazında tamamen sokak olayları başlayacaktı. İnsanlar iyice fakirleştiği için ve askeriye sahaya çıkacaktı ve tamamen diktatör bir sistem gelecekti. Böyle Çin modeli bir sistemi dayatan bir model vardı. Tabii Türkiye'de Kasım sonu itibariyle vaka ve ölüm sayıları arttırıldı. Kısmi kapanmalar başladı ve tam kapanma Ocak ayında gelmedi ama kısmi kapanma tabii çoğu işletmeyi etkiledi. Yaklaşık bir yıldır yarım maaş alan ya da işsiz insanlar var. Geçinmekte zorlanan, intihar eden insanlar da var. Ve işte Mart ayından sonra vaka ve ölüm sayıları iyice arttı ve şu an tam kapanma geldi. Şimdi bir de virüs mutasyona da uğradı. Yani burada anlatılan şeyin çoğu adım adım gerçekleşiyor gibi duruyor. Tabii işte yaza girince hastalıklar azalıyor. Haliyle şimdi 2 hafta, 2,5 hafta tam kapanma olacak ama daha sonrasında diyecekler ki işte bakın tam kapanma sayesinde vakalar azaldı diyecekler. Halbuki geçen yıl işte Haziran'da, Temmuz'da Türkiye'de bir ölüm açıklanıyordu. Yani güya işte virüsün ilk çıktığı zamanlardı.
Hani insanlar plajlarda, sokaklarda hep iç içeydi, lokantalarda hiçbir şey olmuyordu. Çünkü yazın tüm hastalıklar azalıyor. Haliyle kışa girince hastalıklar tekrardan artıyor. Yani yaza girince bir rahatlama gelecek. Bunu da tam kapanmaya bağlayacaklar. Ama yeni kışa girerken karşımıza ne çıkacak kestirmesi kolay değil. O yüzden bu video önemli bir video. İzlemeyenler varsa bu videoyu da izlemelerini öneririm. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.